Ay Yusuf Ayaz bugün de hava ne güzel oğlum ya. Baksana ne güzel güneş var. Çıktık parka geldik. Efsane bir güneş var ya. Çok tatlı değil mi? Evet.
Ufolar var orada.
Ne U F O'su oğlum? Bakayım. Aa Yusuf Ayaz gerçekten gelmişler. Niye geldi ki bunlar şimdi?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Oğlum bunlar bizim eve geliyordu. Buraya da mı geldiler ya? Yusuf Ayaz oğlum şu şeyin altına saklanalım. Çıktı oradan. Şu kaydırağın altına saklanalım da bizi görmesinler. Koş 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 koş. Heh, burada biraz duralım. Dur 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 bakalım buraya geliyorlar mı? Oğlum inşallah parkın içine gelmezler ha. Yukarıda geziyorlardı ama. Yusuf Ayaz bir tanesi buraya geldi oğlum. Oğlum niye geldi ki bu buraya şimdi?
Bilmem.
Allah Allah, salıncağın oraya doğru gidiyor. Ama bak bizi görmediler Yusuf Ayaz şu anda. Yusuf Ayaz bizi görmediler şu anda. Hadi gel. Gel gel gitti çıkalım. Çık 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 çık.
Sen gel bineyim mi?
Salıncağa binebilirsin oğlum. Bizi görmediler. Bize Allah Allah bize bu sefer bir şey yapmadılar ya. Sence niye bize bir şey yapmadılar bu sefer? Aa Yusuf Ayaz. Oğlum bir şey yapmadılar dedim, sen salıncağı sihirlemişler. Yusuf Ayaz iyi misin oğlum? Beni duyuyor musun? Oğlum salıncağa kedi büyüsü yapmışlar. Yusuf Ayaz salıncağa bindin kediye dönüştün ya. Allah'ım resmen şuna bak ya Yusuf Ayaz.
Miyav miyav.
<laughs> Oğlum salıncakta sallanıyorsun. Kedi oldun. Acayip bir şey oldu ya. Oğlum ne yapacağız ya? Allah Allah.
Biraz babayı çağır.
Yusuf Ayaz ne yapacağız? Bak indirdim seni salıncaktan. Şimdi buralarda geziyorsun. Oğlum dur kaçma. Yusuf Ayaz dur kaçma. Eyvah eyvah. Yusuf Ayaz tutamıyorum da seni. Anam ne yapacağım ben şimdi ya? Ha Yusuf Ayaz salıncağı sallayınca normale döndün oğlum. Eyvah. Oğlum bu uzaylılar ne istiyor bizden? Yine parka geldik yine peşimizi bırakmadılar ya. Ne yapsak ki? Oğlum ne yapsak? Yine gelirler mi acaba?
Bilmem.
Vallahi korkmaya başladım ya. Gitsek mi ne yapsak? Aa, havada, havada çok güzel oğlum.
Ayaklarımın altına bak. Ayaklarım.
Evet ayaklarının altını görüyorum zaten. Oğlum ne yapacağız ya? Bakayım ben şöyle var mı kimse? Yusuf Ayaz.
Nasıl yapacağım?
Oğlum şu an kimse yok ama bir daha gelirler mi acaba ya? Bilmiyorum, bakalım bekleyelim. Gelirlerse kaçarız. Gelirlerse kaçarız, tamam mı?
Zaten.
Yusuf Ayaz oğlum yine geldiler. Ne yapacağız?
Bilmem.
Eyvah yine geldiler babacım ya. Oğlum korkmaya başladım ben ha. Baksana çok kalabalık geldiler bu sefer. Eyvah gökyüzü dolu. Yusuf Ayaz ne yapacağız oğlum ya? Yine geldiler. Oğlum, oğlum dikkat et bak kendine. Kendine dikkat et, tamam mı? Kendine, kendine dikkat et bak, sıkıntı çıkmasın. Eyvah oğlum seni mi götürdü bu sefer ya Yusuf Ayaz? E, oğlum neredesin, dalga mı geçiyorsun?
Oğlum bak az önce salıncaktaydın, ne tatilvallisi? Bu U F O, U F O'lar geldi. Nasıl ya U F O? Yusuf Ayaz orada ne işin var oğlum senin? Oğlum az önce ben seni sallıyordum. Şimdi Allah Allah. Şimdi salıncak boş sallanıyor. Yusuf Ayaz ne oluyor oğlum bu parkta garip şeyler oluyor bak ya. Uzaylılar da tepemizde dolaşıp duruyor. Gitsek mi oğlum? Düşeceksin. Düşeceksin bak, uzaylılar da kurtaramaz seni. Gitsek mi, ne yapsak? Yusuf Ayaz oğlum burada çok kötü şeyler oluyor ya.
Gitmiyor.
Oğlum o zaman dikkat edelim kendimize ya. Çocuklar, arkadaşlar burada acayip şeyler oluyor. Uzaylılar gelip duruyor. Yusuf Ayaz salıncaktaydı az önce, bir baktım tahterevalliye geçmiş. Az önce kedi yaptılar. Eyvah. İnşallah başka bir şeyler olmayız Yusuf Ayaz burada gidene kadar.
Ben de olmuyorum baba.
Ben mi? Ben, ben mi niye olmuyorum? Oğlum beni de yapıyorlar, haberin yok mu? Görmüyor musun sen? Beni de değiştiriyorlar. Arkadaşlar biz gideceğiz şimdi, korkmaya başladık. Yusuf Ayaz hadi birkaç daha kay oğlum. Ondan sonra gidelim, tamam mı? Hadi bak seni bekliyorum. Şimdi alacaklar gidecekler, ondan sonra yine seni arayacağız ya. Ters, ters kayacaksın sandım ben de ha. Ha, vallahi ters kayacaksın sandım oğlum. Birkaç, birkaç tur daha oyna, ondan sonra gidelim. Bu park çok tehlikeli bir hal aldı artık. Seni bekliyorum, hadi aşağıda kaydıran altında bekliyorum seni. Gelen giden olursa beni görmesin burada. Sen orada zaten gören olmaz. Geliyor mu? Tamam hadi. Bir Oo, ters mi kayıyorsun? Allah'ım ya Rabbim, şuna bak, dikkat et düşme. Düş. Oo oğlum millet düzü kayamıyor, sen tersi mi kayıyorsun ya? Aferin sana.
Ne dedin?
E bir şey demedim, bir şey demedim. Tamam bitirelim mi oyunu artık? Çocuklar biz gidiyoruz, bu parkı da uzaylılar bastı artık. Hadi gidelim oğlum gel. Hadi çocuklar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.